Atıl durumda bulunan, içinde kırık materyaller, eski eşyalar, odun ve kömür bulunan depo görev gören bir sınıftı. Erzurum'da şartlar, kış şartları oldukça soğuk ve çetin geçiyor. Bu yüzden çocukların enerjilerini atabilecekleri, sosyal becerilerini geliştirebilecekleri ve en önemlisi eğlenerek oynayabilecekleri bir alan eksikliği olduğunu hissettim. Ardından burayı için ne yapabiliriz diye düşündüm ve burayı bir oyun atölyesine dönüştürmek istedim. Oyun atölyesine aslında fiziksel bir dönüşüm değil bu yalnızca. Aynı zamanda eğitime olan inancımızın da bir ifadesi. Burada çocuklarımıza oyun odası veya oyun alanı demek yerine oyun atölyesi ifadesini kullanmak istedim. Çünkü çocuklarımız burada oyunları kendileri üretiyorlar. Böylelikle aslında problem çözme, işbirlikle yaklaşma ve eleştirel düşünme gibi 21. yüzyıl becerileriyle de gelişmiş, desteklenmiş oluyorlar. Hani kapalı oyun alanları, köylerde olmayan imkanlar, açık parklarda kısıtlı, yaz mevsimi sürecinde kısıtlı kullanılabilen imkanlar dahilinde oynanabiliyor. Çocuk oyunla büyür. Oyun olmazsa çocuk mutlu olmaz. O yüzden çocukların oyunla büyümesi için bizim gerekli şartları oluşturmamız çok kıymetli. Köy okulu tabii ki zorluklarla dolu bir alan. Biz bu engelleri engel olarak görmüyoruz. Öğretmen olarak bir çözüm misyonuna dönüştürmeye çalışıyoruz. O yüzden imkan her zaman elde edilebilir. Yeter ki isteyelim ve dönüştürelim. Her şey olabilir. Eğer bir köy okulundaysanız, öğretmenler odanızda, arkadaşlarınızda, çevrenizde öğrencileriniz ve velilerinizdir. Köy okulunda yalnızca bunlar size destek olabilirler. O yüzden destekler için bir kere daha teşekkür ederim. Bu alanda çocuklar hem sosyal, hem duyuşsal, hem bilişsel becerileri geliştiriyorlar. Aynı zamanda dediğim gibi dayanışma, işbirliği ve saygı, sorumluluk gibi değerlerle de pekişiyorlar. Eğlenerek özümsemiş oluyorlar. Mesela oyun atölyemizin oryantasyon döneminde çocukların uyum haftasında okula kazanılmasında çok büyük etkisi olduğunu bu sene gözlemledik. Yani uyum haftasında çocuk okulu artık hani hem oyun oynayabileceği, hem eğlenebileceği, hem öğrenebileceği bir alan olarak gördüğü zaman okula gelme isteği artıyor ve çok kolay bir şekilde uyum sağlayabiliyor.
Oyun oynuyoruz, etkinlik yapıyoruz bazenleri.
Mesela burayı çok seviyor musun burayı?
Evet.
Hazır mısın? Atıyorum. Aferin. Parmağını geçirdin mi buradan? Tamam. Terliklerimiz. Elimizi kaldırdık. Biraz daha kuyruğu aşağı. Ne var? Parmak göreyim. Yanında ne var? U. Birleşince ne oldu?
Çocuklarla ilgileniyor. Oyun alanları yaptı. Kütüphanemiz var. Yani hocamızdan Allah razı olsun, ben öyle diyorum. Yok, öyle bir şeyler yoktu. Öyle bir şeyler yoktu. Yani kendi çabalarıyla biz de yardımcı olduk. Her konuda arkasındayız.